Evet bayanlar baylar, hepiniz Call of Duty Modern Warfare 3'ün 8. bölümüne hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki önceki bölümde başkanın kızını kurtarmaya çalıştık, Alena'yı, Delta Force ekibiyle beraber, ama maalesef kurtaramadık. Kaçırdık kızı, daha doğrusu kaçırdılar. Sonrasında ise Task Force 141 ve Delta Force ekibiyle beraber başkanı ve kızı kurtarmaya çalışıyorduk. Hatırlıyorsanız Rusya'daydık yine. Sonrasında başkanı ve kızı kurtardık ama Sandman ve ekibini maalesef kaybettik orada. Çünkü çok yoğun bir çatışmanın içerisindeydik. Yuri yaralandı. Price onu sürüklüyordu hatırlıyorsanız helikoptere doğru. Oraya ulaştık ama sonrasında yoğun bir çatışmanın içerisinde olduğumuz için Sandman ve ekibini bırakmak zorunda kaldık ve maalesef önceki bölümde Sandman ve ekibini geride bıraktık. Onlar öldü. Sadece şu an Kaptan Price ve Yuri, yani biz kaldık. Şu an ise Kaptan Price oynuyoruz. Makarov'un sanırsam yerini bulduk. Şu an onu yakalamaya çalışacağız veya öldürmeye çalışacağız. O belli olacak bakalım. Lütfen videoya başlamadan önce benim Twitch adresimi, Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hemen başlıyoruz.
O zırhların bizi koruyacağından emin misin?
Bize zaman kazandıracaktır. Nikolay, sistemlerine sızabildin mi? Üstünde çalışıyorum.
Toz Duman.
Arapçam biraz paslanmış.
21 Ocak, Yüzbaşı Price. Arap Yarımadası. Aha, Yuri bu.
Güvenlik sistemlerine bağlandım. Makarov en üst kattaki avluda.
Görünüşe göre doğru yerdeyiz sanırsam. Evet, öyle bir şey söyledi.
Buraya kadar. Makarov buradan canlı çıkmayacak.
Ha, görünüşe göre burada olduğumuzu biliyor diye bir şey söyledi sanırsam.
Hazır ol. Bu soğuk için.
Aynen öyle. Pislik herif.
Dikkatlerini çektik.
Pislik herif.
Karşılık verecek ikinci dalga her an gelebilir.
Şuna bak. Buraya mı saklandın ha? Makarov. Seni pislik herif de koruma polis şuna bak.
İşte geldiler. Tam vaktinde.
Aşağılık herifler.
Arabaları ateş et.
Aşağılık herifler sizi. Bu Sandman ve ekibi için.
Makarov'un orada küçük bir ordusu var. Ona yardımı dokunmaz.
Aynen öyle.
Asansörlerin kontrolünü ele geçir ki kaçamasın. Tamamdır.
Nereye gidiyorsunuz ha? Siz aşağılık herifler.
Kalkmalarına izin verme.
Geberin. Aşağılık herifler sizi. Ateş eden var. Solda, soldalar.
Siviller dışarı çıkıyor. Ateş etme. Nikolay, Makarov nerede?
Halen orada ama hareket halinde.
Onu kaybetme.
Tamam, Makarov kaçıyor.
Neredeyse vardık.
Gel buraya aşağılık herif sizi.
Yürüyen merdivenlerin üstünde. Nikolay, bize şu asansörlerin kontrolü gerek.
Neredeyse hallettim.
Hadi hadi hadi.
İleri doğru zorla.
Pislik herifler. Geberin. Herifler sizi.
Asansör önümüzde.
Makarov restoranta doğru gitti. Aynı katta. Yanında bir sürü koruması var.
Makarov kaçıyor.
Bizi nasıl bir direniş bekliyor?
Yarı otomatik ve saldırı tüfekleriyle birlikte 40'tan fazla gelen var. Düşman helikopterleri size doğru yaklaşıyor.
Aha.
Biri çatıya doğru uçuyor. Muhtemelen Makarov için gidiyor. Ateş et, indirelim.
Pislik. Lanet olasıca pislik seni.
Ateş etmeye devam et.
Düş artık.
Dikkat et!
Lan. Allah. Lan yürü yanıyor lan. Hah.
Zırhımız parçalandı.
Hah. Of.
Nikolay, bize başka bir asansör lazım.
Anlaşıldı.
Allah.
Daha fazla dayanmayacak.
Lan. Allah.
Makarov'un helikopteri şimdi indi.
Makarov.
Şu an oraya gidiyor olmalı.
Elimden kaçamayacaksın. Aşağılık herif seni.
Hiçbir yere kaçamaz.
Dikkatli olun. Barikat kuruyorlar.
Bomba atıyorum. Dikkatli ol yürü, artık zırhın yok.
Sağınızda birden fazla düşman var.
Sıkıştırmaya devam edin. Neredeyse ona ulaştık.
Siviller var. Dikkat et. Ateş ederken dikkat et.
Kaçmasına göz yumamayız.
Kaçamazsın. İlerliyorum. Bomba attım. Hop hop hop.
İlerlemeye devam.
Devam. Bunu kaçırmayacağız.
İlerlemeye devam et.
Restoran bu tarafta.
Hala orada. Neredeyse ona ulaştınız.
Temiz. Temiz. Çabuk yürü hadi.
İşte orada. Şu helikoptere dikkat et.
Allah! Lan! Oha! Abo! Lan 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 lan. Lan kayıyoruz, gidiyoruz lan, gidiyoruz. Aha.
Yuri.
Yürü.
Boş ver beni. Onun kaçmasına izin verme.
Bak gidiyorum, gidiyorum.
Makarov çatıya doğru gidiyor.
Gel buraya gel. Adi herif seni. Gidiyorum, gidiyorum.
Helikoptere ulaşmaya çalışıyor. Koş!
Koşuyorum, koşuyorum. Hop. İn lan aşağı. Ha? Sıkıyorsun lan. Defol git. Allah. Hocam. Hocam nereye gidiyoruz? Oha. Öldü mü lan? Abo. Ulan ne şerefsiz adamsın ha. 9 canlı var ya. Hadi. Price. Price hadi. Hadi adamım hadi. Başarabilirsin hadi. Al o silahı hadi. Al şu şerefsizi vuralım. Anla.
Goodbye, Captain Price.
Oha. Aha yürü. Abo. Kalk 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 kalk. Anam be yürü öldü. Kalk lan. Lan kalk hadi. Pislik herif sen. Ha? Vur. Adi herif. Ha, sar, sar boynuna ha. Pislik herif. Geber pislik herif seni. Ha? Bitti artık Makarov. Artık bitti pislik herif. Ha?
Sen aşağılık herif. Sen böyle bölüm hak ediyordun zaten. Pislik herif. Oğlum Yuri öldü lan. Geriye sadece Nikolay kaldı. Evet, görev tamamlandı. Şimdi işte keyif prosu iç hocam. Heh. Buna bir keyif prosu içilir işte ama ölenler ne olacak? Arkada bıraktıklarımız. Sandman ve ekibi. Soap. Ho. Ve bu serinin de sonuna geldik. Abi cidden müthişti. Yani Modern Warfare 1, Modern Warfare 2 ve 3. oyunu yani bence gelmiş geçmiş en iyi Call of Duty serisi. Diğer oyunları hani birkaç oyunu daha biliyorum ama yani zevk aldığım modern dönemde geçen, şöyle geçelim. Burada şöyle yapalım. Bir dakika, main menu alamıyor muyuz hocam? Tamam, devam etsin şöyle. Yani Call of Duty serisi olarak modern dönemde geçen savaş konusunu ele alan en iyi oyunlardan birisi denebilir. İster karakterleri olsun, ister işte silah çeşitliliğinden tutun, ne bileyim bölüm tasarımlarına kadar eski bir o kadar güzel bir oyun ama. Sanırsam Call of Duty Modern Warfare 3 2011 yılında çıktı, öyle hatırlıyorum. Modern Warfare 4 ise 2007 olması lazım. Modern Warfare 3 2013'te olabilir, 2012'de öyle olabilir. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Ama cidden en iyi serilerden birisi abi. Müthiş bir oyundu. Çok güzel aksiyonu, ister hikayesi olsun. Çok güzel bir şekilde ilerledik. Güzel gitti, hızlı ilerledik. Başka diyeceğim hiçbir şey yok. Gayet güzeldi. Bu hikayenin de sonuna geldik. Tabii ki diğer farklı Call of Duty oyunları gelecek. Güzel böyle hani nasıl diyeyim?
Böyle multiplayer odaklı değil de tabii ki yine hikaye odaklı oyunları oynayacağız. Call of Duty'nin oyunları. Çünkü bazıları multiplayer odaklı, onları biliyorum. Diğer hikaye odaklı oyunlar kanala gelecek tabii ki. Şimdilik benden bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir seri. Severek izlemişsinizdir, zevk almışsınızdır. Umarım. Beni lütfen Instagram'dan, Twitch'ten takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Dediğim gibi umarım beğenmişsinizdir. Çok güzel bir şekilde ilerledik, hızlı ilerledik. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.